Hakkında bilinmeyen 10 şeyi anlatacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Uzatmadan videoya geçelim.
Ha. Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Şafak var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk şeyimizi şu an gösteriyorum. Evet arkadaş, bu olmadı. Buraya bunu koyalım. Sonra bir tane blok alayım. Şöyle buraya kapatayım, köylü çıkamaz bundan. Buraya bunu koyayım. Bu ne la? Tamam arkadaşlar. Bu her zaman çıkacak. Amacı bu.
Bir de böyle deme.
Durun arkadaşlar, hata oldu bunda. Böyle bunu yolluyoruz arkadaşlar. Bunu
Bu ne lan? Şu an canlı mı?
Bari zombiler gebertmesin.
Şak, sen buraya zombi koy. Ben Survivor'a geçeceğim. Öyle anlatalım.
Tamam. Koydum.
Durun arkadaşlar.
Video iptal mı? Video iptal mı?
Arkadaşlar Yiğit'in yanına adı batası koyayım mı?
Şafak koy zombileri.
Hı. Kaç tane?
Bir sürü koy sen. Evet arkadaşlar, kapınızı bir blok yükseğe koyarsanız zombiler bu kapıyı kıramaz. Sadece burada zıplarlar. O zaman hemen geri yaratıcıya geçelim.
Sen dur, ben de şunları yayayım. Ben hadi. Kapı açıldı.
Ama kastı.
Çok kastı ya.
Tamam, öldürdük. Evet.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi de size böyle çitleriniz varsa böyle kapıyla açıp bunu şey yapana kadar inekleriniz buradan kaçar.
Şu oyunu kaç sene öldüreyim.
Onun yerine böyle buraya ender çiti koyarsınız. Sadece buradan siz geçebilirsiniz.
Kaçın, kendinizi kurtarın.
Ne zombiler geçebilir ne siz. Evet arkadaşlar. Biz geçebiliyoruz yani, özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir zamanda lavda yanıyorsanız yapacağınız tek şey altınıza bir tane su koymak. Etrafınız obsidyen bir bariyerle çevirin. Evet arkadaşlar, şimdi de size farklı bir şey göstereceğim. Şimdi ende gitmemiz lazım. Bitti. Gidiyoruz. Şimdi elimize bir tane yatak alıyoruz. Aha.
Ben de aldım.
Bu endde biraz kastı. Ha. Burada uyumaya çalışırsanız, endde uyumaya çalışırsanız yatağınız direkt patlar arkadaşlar. O yüzden endde uyumaya çalışmayın Survivor'da. Ha arkadaşlar, evet. Şimdi de size shulker'ları renklerini boyanabildiğini göstereceğim.
Şalkırların renkleri boyayabiliyor muyum?
Evet arkadaşlar, şimdi bunları böyle üstüne basılı tutarsanız böyle renklerine boyuyor. Mesela bunu ben sarıya boyayacağım. Bunu böyle ben böyle boyayacağım. Bunu mora boyayınca mor oluyor zaten. Evet, böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptığınızda TNT bir vagon buraya koyduğunuzda bunu ittirirseniz, bu şekilde ittirirseniz böyle içine bürünüyor. Böyle içinde duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi de size şarkılan pistonla itilebildiğini göstereceğim. Evet, bu böyle itilebiliyor. Böyle. Şimdi de ejderha kafasının ağzı oynayabiliyor arkadaşlar. Böyle yaparsanız bunun ağzı böyle oynamaya başlıyor.
Beni çiğnesin.
Evet arkadaşlar, şimdi size bunu göstereceğim. Bunu böyle yapınca bunun üstüne koyuyor. Üstüne bir tane elmas cevheri daha koyarsanız Suluker yok oluyor ama ölmüyor.
Işınlanıyor.
Işınlanıyor. Aha arkadaşlar, bakın buraya ışınlandı. Çok değişik. Arkadaşlar böyle endermanları buraya koyunca ha böyle enderitme var. Enderitme ile endermanlar düşman. Böyle yanına aman özür. Nerede enderitme? Enderitme bu muydu? Endermanları öldürme Şafak.
Tamam. Zaten vuramıyorum ki.
İşte böyle bunların yanına yumurtadan çıkmış bir enderitme koyarsanız bunlar birbirine saldırır. Evet. Böyle saldırıyorlar.
Başlayın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İlk videoya like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.